Evet. Evet gençler, dinleyelim. Ali, dön buraya bakayım. Şimdi mutlak değerli denklemleri birlikte öğreneceğiz. Dikkat etmemiz gereken şey mutlak değerin içindeki ifade, değil mi? Bu ikinci dereceden bir denklem mi? Evet, farklılığı ne?
Evet.
Artık içerisinde mutlak değerli ifade de var.
Mutlak değer.
Tamam mı? Şimdi mutlak değerin içi pozitifse, mutlak değerin içi pozitifse, örneğin beş.
Yok.
Mutlak değer beş. Neydi çocuklar?
Yine beş olarak.
Beş.
beş. Peki eksi mutlak değer beş neydi?
Beş.
Beş.
Peki bunu nasıl beş yapıyorduk? Biz bunu eksiyle çarparak beş yapıyorduk değil mi?
Evet.
Eşittir eksi çarpı eksi ile eksinin çarpımı artı beş. Demek ki mutlak değerin içerisindeki ifade pozitifse aynen dışarıya çıkacak. Eğer negatifse biz onu eksiyle çarpıp neye dönüştüreceğiz? Pozitif bir ifadeye dönüştüreceğiz. O zaman birinci durum. X mutlak değerin içerisindeki x büyük eşit sıfır ise aynen dışarıya çıkacak mı?
Evet.
O zaman denklemim ne olacak? Kim söyleyecek? Burcu? X kare artı x eksi iki eşit sıfır.
Artı x. Eksi iki.
İşte bu. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım hemen. Kim söyleyecek? Nedir?
X x.
X eksi iki.
X artı iki x eksi bir eşittir sıfır.
X eksi bir.
Buradan bulacağımız kökler nedir? X eşittir eksi iki, x eşittir bir.
Veya
Peki bu bulduğumuz köklerden hangisi bizim şartımıza uyuyor? Şart neydi?
küçük eşit, ay büyük eşit.
Ha, büyük eşit sıfır.
X büyük eşit sıfır. Hangisi uyuyor?
O zaman bir.
bir. Şartı sağlayan yalnızca bir. Diğeri ne yaptı? Sağlamadı. Tamam mı? Şimdi ikinci durumu inceliyorum. İkinci durumu inceliyorum. Neymiş o da? Eğer x küçüktür sıfır, x negatif olur ise. Peki o zaman ne olacak? Negatifse eksiyle çarpmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Evet.
Pozitife döndürmek için. Denklemimiz ne olacak? X kare eksi x eksi iki eşit sıfır. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. X eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Doğru yaptım mı?
Evet.
Buradan köklerimiz nedir? X eşittir iki, x eşittir eksi bir.
Eksi bir.
Şartımız neydi?
X'in sıfırdan küçük olması.
Küçük o.
Evet, negatif olacaktı. Hangisi uyuyor?
X eksi bir.
Eksi bir.
Buradan bakalım. X eksi bir uyuyor. Kim uymuyor?
İki.
iki uymadı bizim çözümümüze. O zaman çözüm setimiz, çözüm kümemiz neymiş?
Artı eksi bir.
Artı bir, eksi bir.
Eksi bir.
Kolay mı?
Evet.
Evet.
Hadi yazın bakalım çabucak.
Hocam.
Bekliyorum. Evet. Sorusu olan yöneltsin. Söyle kızım.
Ben anlamadım.
Anlayamadın. Anlayamadığın yeri söyle bize bakalım.
Ya hocam yaptık ya.
Kafana yatmayan yeri söyle. Söyle.
Küçük, ay büyük eşit
Ne oluyor hocam?
Büyük eşit.
Ya ondan sonrasında.
Bundan sonrasını şurayı mı? Bu çarpanlara ayırmayı. Hı? Bu çarpanlara ayırma, ne yaptık onu? Şurada tekrardan yapayım. X kare artı x eksi iki eşittir sıfır. X kareyi çarpanlarına ayırıyorum. X, x. Şimdi buranın ikinin çarpanları nedir? iki ile bir. İşaretini ayarlayacağım. Bu iki sayıyı çarptığım zaman eksi iki verecek. İçler dışlar şöyle yaptığımda topladığım zaman terimleri ne verecek? Artı x'i. O zaman bu arası ikinin önünde artı, birin önünde ne olması gerekiyor? Eksi. Bir deneyelim bakalım. iki ile artı iki ile x'i çarptım. Ne oldu? iki x. Eksi bir ile x'i çarptım.
Eksi x.
Eksi x. Bunları topladım. X'i verdi mi? Verdi. Demek ki yaptığım ayrıştırma doğru. Sonra bunları karşılıklı alıyorum. Ne oldu buradan? X artı iki, x eksi birmiş bunun çarpanları. X kare artı x eksi ikinin çarpanları neymiş? X artı iki, x eksi bir. Tamam mı şimdi? Evet, hadi yazın bakalım. Burayı siliyorum. Cem, not tut bakayım, sen de yazar mısın? Evet. Aferin Halil'e. Üçüncü örneği de bize içinizden birisi çözecek.
Ben. Ben yapayım. Ben yapayım. Hocam ben lütfen.
Evet, tamam. Üçüncü örnek birinci örneğe çok benziyor.
Ben yapayım.
Tamam. Tamam.
Oku.
Bitti mi çocuklar?
Hayır.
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 Biraz hızlı.
Hocam siz hepsini yapın sonra bize verin. Evet hocam.
Aynen.
Evet.
Yok ki.
İkinci örnek birinciden farklı değil mi?
Evet.
Halil.
Okudun mu?
Halil farklı mı?
Yarısı.
İkinci örnek.
Demek ki bu çekimlerde sizin bekleme sürenizi ne yapmamız lazım?
Kesmiyorum.
Kesmemiz gerekecek, sorun değil, değil mi?
Hocam hayır, önce siz hepsini yapın sonra durdurun yazalım.
İşte, evet, sonra yazabilirsiniz aslında, değil mi?
Evet hocam. Evet hocam, yapalım
Evet, sonra
Tamam, sonra yazarsınız.
sonra yazalım.
İkinci soruya başlıyorum. Evet. Mutlak değerin içerisinde neyi görüyorsunuz?
X eksi dört.
X eksi dört. O zaman diyorsun ki x eksi dört büyük eşit sıfır ise şartımız bu. X büyük eşit midir dört? Eksi dördü karşıya attım.
Evet.
Demek ki bulacağım x değeri dörde eşit olabilir ya da dörtten büyük olacak.
Büyük olabilir.
Bu şartla çözüyorum. O zaman bu pozitif değil mi? Mutlak değerin içi pozitif bir ifade. Dışarıya aynen çıktı mı? Çıktı.
Evet.
Ne olacak? X çarpı x eksi dört eşittir beş. Bu x'i dağıtalım.
X kare.
X kare eksi dört x eksi beş eşit sıfır. beşi ne yaptım? Sol tarafa aldım. Değil mi?
Evet.
Çarpanlarına ayırıyorum bunu. X eksi beş x artı bir eşit sıfır.
Bir.
Köklerini buluyorum. X eşittir beş, x eşittir eksi bir.
X eşittir beş. X eşittir
Benim şartıma hangisi uyuyor?
beş. Hocam eksi bir yapacaktınız.
Aha, burayı yanlış. Aferin. Tamam, ben de gördüm. Burayı iptal ettim. Uymuyor değil mi?
Evet.
Çözümüm neymiş? beş.
beş.
İkinci durum inceliyorum. X eksi dört negatifse, yani x dörtten küçük ise denklemim ne olacak? Eksiyle çarpmam gerekiyor değil mi? Mutlak değerin içindeki ifadeyi çıkartıyorum. Mutlak değeri atıyorum.
Evet.
Eksi x çarpı x eksi dört eşittir beş.
Kare.
Dağıtıyorum.
Eksi, eksi x kare.
Eksi x kare artı dört x eşittir beş.
Artı dört x. Eksi beş.
Şimdi o beşi de sol tarafa atıyorum.
Eksi beş.
Eksi x kare artı dört x eksi beş eşit sıfır.
Artı dört
Buradaki eksi x karenin önündeki eksi hoşuma gitmiyor. İşaret değiştiriyorum. X kare eksi dört x artı beş. Halil ne yaptım? Her tarafı eksi ile eksi bir ile çarptım.
Eksi bir.
Şimdi çarpanlarını ayırayım. X. Evet.
X artı beş.
Şimdi çarpanlarını ayırayım dedim ve burada kaldım.
X eksi beş.
Niye? Kim söyleyecek?
Yanlış oldu. X eksi beş, x artı bir oluyor yine.
Yo.
Tuğçe.
Artı x kare eksi dört x artı beş. Niye burada kaldım? Ayıramıyorum. Sebep? Sebebini söylüyorum. Hemen bunun deltasına bakalım çocuklar. B kare eksi dört A C.
B kare eksi dört A C.
B kaç?
dört.
Eksi dört.
Ha, eksi dört.
Eksi dördün karesi eksi dört çarpı A kaç?
bir.
bir. C kaç?
beş.
Beş.
beş. on altı eksi yirmi. on altıdan yirmi çıktı.
Eksi dört. Eksi dört.
Eksi dört küçük sıfır. Neymiş? Buradan reel kök gelmiyor. Bu denklemden reel kök gelmiyor. Reel kök yok.
Yok.
Reel kök yok. Sonuç yalnızca çözüm kümemiz ne oluyormuş?
Beş.
X eşittir. Çözüm kümesi eşitmiş beşten ibaret. Hadi bakalım yazınız. Yazdınız. Tuğçe gel bakalım. Evet. Takıldığın yerlerde yardım alabilirsin.
Yazdım. Yanlış.
Aferin. Hangi şartla başladın problemi çözmeye? X büyük eşit sıfır değil mi?
Evet.
Güzel. Doğru. Aferin. Eksi dört. X eşittir bir. Hangisi uyuyor?
Evet. Hangisi uyuyor? Sıfırdan e, ya büyük olacak ya eşit olacak. O yüzden bir uyuyor.
Aferin. Diğerini çiz. Yok et diğerini. Evet. Güzel. Şimdi x negatif olsun dedin.
Evet. E, şimdi eksi negatif
Denklemin hangi hale geldi? X kare eksi üç x eksi dört.
eksi üç x artı artı dört hocam.
Yo, o eksi dört duruyor. Ona bir şey olmuyor. Eksi dört eşit sıfır.
Tamam. Sıfır.
Şimdi çarpanlarını ayır bakalım.
Hocam nasıl yapacağım bunu bir saniye?
Tamam. Neymiş o? Çarpan. X eksi dört, x artı bir değil mi onun çarpanları? Evet. Ama yazarken ne yapacaksın? Ee, biraz kenara çekilerek yazacaksın ki bütün arkadaşların görsün. X eksi dört, x artı birmiş çarpanları sıfır.
Eksi artı bir.
Oradan
Eksi bir.
eksi bir. Güzel. Çözüm kümesi neymiş? bire eksi bir.
Eksi bir. Altmış.
Hatice nerede? Artı bir doğru. Yaklaşık x eşittir eksi bir. E, sıfır eşit dedi ya onlar.
Yazalım mı hocam?
Sıfır eşit dedi. Aferin.
Bak.
Evet, olay bundan ibaret. Tamam mı? Diğer örneklerimiz de buna benziyor.